Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturyahaber.com. Bugün elimizdeki haber kaynakları bizi Avusturya'nın farklı köşelerine götürüyor. İlk olarak Niederösterreich'e bakacağız. Orada sel baskınları, buna bağlı ulaşım sorunları ve tabii halkın iklim değişikliği konusundaki artan endişeleri var gündemde. Sonrasında Tirol tarafına geçiyoruz. Orada biraz daha farklı konular var. Bir polis skandalı iddiası, bir trende yaşanan ilginç bir panik anı ve bir de içme suyuyla ilgili bir uyarı. En sonda da Viyana'dayız. Orada da büyük bir vergi kaçakçılığı operasyonu ortaya çıkarılmış, onun detaylarına ineceğiz. Gelin şimdi sizinle paylaşılan bu haber kaynaklarını birlikte daha yakından inceleyelim. İlk durağımız dediğim gibi Niederösterreich. Cumartesi akşamı özellikle Viyana'nın kuzeyini etkileyen hani bayağı şiddetli yağışlar olmuş, bölgede ciddi sıkıntılara yol açmış bu durum. Haber kaynaklarından birinde verilen bilgilere göre Alternberg-Greifenstein bölgesi epey tehlikeliymiş. Hatta video görüntüleri falan da varmış. Alternberg-Greifenstein'la Wörden arasındaki ana yol yağmurun getirdiği çamurla molozla kapanmış, itfaiye ekipleri yola açmak için bayağı uğraşmış öyle deniyor.
Evet, anlaşılan o ki durum sadece bir noktada değil, Klosterneuburg'da da benzer manzaralar varmış. Orada da birçok yol sular altında kalmış. Özellikle B14 karayolu üzerinde hani şu aquaplaning dedikleri suda kızaklama riski oluşmuş. Bu trafikte gerçekten çok tehlikeli olabilir.
Tabii sadece karayolları değil, demir yolu da etkilenmiş anladığım kadarıyla. Franz Josef hattında Klosterneuburg-Weidling ile Kritzendorf arası seferler durmuş. Sebep olarak da üst hattın koptuğu söyleniyor. İlk tahmin yıldırım düşmesi yönündeymiş. Trendeki yolcuları da Kızılhaç ve itfaiye tahliye etmiş, hatta bütün gece kapalı kalmış.
Evet, bu arada Geosphere Österreich yeni sağanak uyarıları yapmış ama bir yandan da pazar günü yağışların azalacağı, pazartesi de muhtemelen duracağı tahmin ediliyormuş. Yani en azından bu akut durumun biraz hafiflemesi bekleniyor gibi.
Evet, yani kısa vadede bir rahatlama beklentisi var ama.
Evet ama tam da bu noktada sizinle paylaşılan diğer bir haber kaynağı devreye giriyor. Bu anlık krizin yanında Niederösterreich halkının iklim kriziyle ilgili daha uzun vadeli endişelerini gösteriyor. Bölgede zaten sel, aşırı sıcaklar, fırtınalar, dolu gibi olaylar giderek daha sık görülüyormuş. Hatta bu son olaylar tam da geçen seneki o büyük sel felaketinin, hani 100 yılın felaketi denen olayın yıl dönümüne denk gelmiş. Bu da ilginç bir tesadüf tabii.
Evet, çok manidar gerçekten.
Peki bu endişeler ne boyutta? Kaynakta somut veriler var mı?
Var var. Kaynakta Allianz Avusturya CEO'su Daniel Matic'in bir açıklaması yer alıyor. Matic diyor ki çevre felaketleri hem daha sık oluyor hem de daha şiddetli. Bunun da tabii insanların sağlığına, güvenliğine, malına, mülküne doğrudan etkisi var. Hatta bir araştırma yaptırmışlar. Sonuçlar gerçekten çarpıcı. Niederösterreich'teki halkın %77'si iklim değişikliğinin sonuçlarını şimdiden hissettiğini söylüyormuş.
%77. Bu gerçekten de çok yüksek bir oran. Peki en çok neyden şikayetçiler? Yani hangi etkiler daha baskın? Şiddetli yağışlar mı, sıcaklar mı? Kaynak buna değiniyor mu?
Evet, değiniyor. Araştırmaya göre insanları en çok zorlayan %58 ile şiddetli yağışlar, hemen arkasından %52 ile sıcak hava dalgaları geliyor. Bunları da işte sel %40, fırtınalar %33 ve dolu %30 takip ediyor. Yani yağış ve sıcaklık öne çıkan temel sorunlar.
Hı hı. Geçen yılki o büyük selin etkileri de hala taze tabii. Katılımcıların %44'ü evinde ya da dairesinde hasar oluştuğunu söylemiş, %7'sinin aracı zarar görmüş, %5'i ise yaralanmış o dönemde.
Anlıyorum. Yani bunlar sadece soyut endişeler değil, insanların bizzat yaşadığı, hatta travmatik olabilecek deneyimler. Peki bu durum genel kaygı düzeyini nasıl etkilemiş? Var mı bununla ilgili bir bilgi? Kesinlikle var. Halkın %88 gibi ezici bir çoğunluğu bu artan ekstrem hava olayları yüzünden endişeli olduğunu belirtmiş. Daha da çarpıcı olanı bu endişelerin yarısından fazlası, yani %54'ü doğrudan ailelerinin güvenliğiyle ilgiliymiş. Hatta haber kaynağı bu oranın Avusturya'nın diğer eyaletlerine kıyasla Niederösterreich'te daha yüksek olduğuna dikkat çekiyor.
Demek ki bölge halkı bu konuda daha hassas.
Aynen öyle. Ayrıca evini kaybetme korkusu %52, hatta yaşam temelini yani geçim kaynağını kaybetme endişesi %23 gibi çok ciddi kaygılar da dile getirilmiş.
Peki insanlar sadece endişeleniyor mu yoksa bir şeyler de yapıyorlar mı? Önlem alıyorlar mı mesela? Araştırma buna dair bir şey söylüyor mu?
Önlem alma eğilimi de gözlemlenmiş. Halkın %69'u çeşitli önlemler aldığını ifade etmiş. En başta %48 ile sıcak hava dalgalarına karşı alınan tedbirler geliyor. İlginç bir detay daha var. Katılımcıların yaklaşık üçte biri, %31, mevcut konut sigortalarını bu yeni risklere göre güncellediğini söylemiş. Bu da artık risk algısının somut adımlara dönüştüğünü gösteriyor bence.
Anlıyorum. Yani bir tarafta güncel bir kriz var, seller, ulaşım sorunları. Diğer tarafta ise bu tür olaylara karşı halkın giderek derinleşen endişesi ve hatta sigorta poliçelerini bile gözden geçirmeye varan bir önlem alma çabası söz konusu.
Bu iki haber kaynağı birleşince Niederösterreich'teki durumun hem anlık bir mücadele gerektirdiğini hem de uzun vadeli bir uyum sağlama zorunluluğunu ortaya koyduğunu görüyoruz. Şimdi isterseniz bu konudan Tirol'e geçelim. Oradan gelen haber kaynakları ise bambaşka risklere işaret ediyor gibi.
Evet, Tirol'den gelen ilk haber kaynağı oldukça ciddi bir iddia içeriyor. Bir polis skandalı. İddiaya göre bir polis memuru Innsbruck'taki Eyalet Kriminal Dairesi'nde, yani Landeskriminalamt'ta delil olarak saklanan kokaini çalmakla suçlanıyor. Kaynağın verdiği detaylara göre kokain bir üst amirin ofisindeki özel bir delil dolabında, hani şu Asservatenschrank dedikleri yerde muhafaza ediliyormuş. Şüpheli memur da normalde boş olan bu ofisten çıkarken fark edilmiş, olay böyle ortaya çıkmış.
Bu gerçekten çok vahim bir iddia. Peki resmi makamlardan bir doğrulama ya da açıklama var mı? Soruşturma ne aşamada?
Tirol Eyalet Polis Direktörü Helmut Tomac, şüpheli memurun görevden uzaklaştırıldığını doğrulamış ama tabii olayın detaylarına pek girmemiş, sadece cezai ve disiplin soruşturmalarının başlatıldığını söylemiş. Bu tür durumlarda hani tarafsızlık ilkesi gereği soruşturmayı genellikle başka bir eyalet polisi devralır. Nitekim burada da öyle olmuş. Soruşturmayı başka bir eyaletin polis birimleri yürütüyor. Savcılık süreci de Innsbruck yerine Vorarlberg'teki Feldkirch savcılığına verilmiş. Haber kaynağında ayrıca şöyle bir iddia da var. Suçlanan polis memuru kokaini aldığını kabul etmiş ve bunu kişisel kullanım için yaptığını söylemiş. Eğer bu doğruysa tabii kurum içi güven açısından çok büyük bir darbe.
Kesinlikle öyle. Güvenlikten sorumlu bir kurumda böyle bir şey yaşanması. Neyse, şimdi bu kurumsal sorundan daha beklenmedik teknolojik bir arızanın yol açtığı bir başka olaya geçelim. Yine Tirol'den bir haber kaynağı bu. Bir trende yaşanan panik anlatılıyor. Evet, cumartesi akşamı olmuş olay, Kufstein'dan Innsbruck'a giden Rex 2 isimli bölgesel bir ekspres tren, içinde de yaklaşık 150 yolcu varmış. Kaynağa göre tren Rattenberg yakınlarındayken bir yolcunun cep telefonunun bataryası birdenbire patlamış. Bu patlama ufak çaplı bir yangına neden olmuş ve vagonlar hızla dumanla dolmuş tabii.
Eyvah!
Haliyle trende büyük bir panik yaşanmış. Polis açıklamasına göre akşam 20.40 sularında olmuş olay, tren hemen Rattenberg istasyonunda durdurulmuş.
Acil durum prosedürü uygulanmış yani.
Aynen. Radfeld ve Rattenberg itfaiye ekipleri hızla gelip yolcuları tahliye etmişler. Telefonun sahibi olduğu düşünülen kişi patlayan cihazı vagon kapısının yanına bırakıp gitmiş anlaşılan. İtfaiyede hani tehlike yaratmasın diye telefonu alıp trenden dışarı atmış ve vagonları havalandırmış. Neyse ki olayda yaralanan olmamış, bu sevindirici.
Yolcular da yaklaşık yarım saat sonra başka bir trene aktarılıp yollarına devam etmişler.
Peki trende bir hasar var mıymış ya da şu telefonun sahibi ona ne olmuş? Kaynakta bilgi var mı bu konuda?
Trende patlayan telefonun bıraktığı küçük bir yanık izi dışında önemli bir hasar yokmuş. Tren daha sonra boş olarak Innsbruck'a gönderilmiş. Ama işin ilginç tarafı, evet sizin de sorduğunuz gibi haber kaynağı patlayan telefonun sahibinin olaydan sonra ortadan kaybolduğunu belirtiyor.
Nasıl yani? Kaybolmuş mu?
Evet, neden, nasıl olduğuna dair bir bilgi yok ama kaybolduğu söyleniyor. Dikkat çekici bir detay gerçekten.
Gerçekten tuhaf. Tirol'den gelen son haber kaynağımız ise bu defa halk sağlığıyla ilgili bir uyarıya odaklanıyor. Matrei am Brenner beldesinde özellikle Pfons bölgesindeki bazı mahallelerde musluk suyunun kaynatılarak içilmesi tavsiye edilmiş. Uyarı belediyenin kendi yaptığı su ölçümlerinden sonra kendi web sitesi üzerinden yapılmış, hangi kaynağın etkilendiği de belirtilmiş. Gemeinde Trinkwasserversorgung KG Pfons'a ait Frontalquelle'nin kaynağından beslenen yerler için geçerliymiş bu uyarı.
Peki hangi mahalleler bunlar? Liste var mı?
Evet, etkilenen mahallelerin listesi de verilmiş kaynakta. Wiesengrund, Waldfrieden, Römerweg, Rosigengische, Haslachsiedlung, Bergstein, St. Nikolaus-Siedlung, ayrıca Pfons ve Schöfens'ın şebekeye bağlı bazı kısımları da dahil.
Anladım. Peki bu kirliliğin sebebi neymiş? Tehlikeli bir durum mu var? Yetkililer ne demiş bu konuda?
Matrei am Brenner Belediye Başkanı Patrick Geyer, yerel bir gazeteye konuşmuş, ölçümlerdeki değerlerin çok az yükseldiğini söylemiş. Muhtemel sebep olarak da son günlerdeki aşırı yağışları göstermiş. Yani muhtemelen yağışlarla birlikte suya bir şeyler karışmış. Başkan Geyer, halk için akut bir tehlike olmadığını, uyarının tamamen tedbir amaçlı yapıldığını ve hafta sonu yeni testlerin yapılacağını da eklemiş. Yani durum kontrol altında gibi duruyor ama yine de tedirgin edici tabii.
Evet, sonuçta içme suyu bu. Tirol'den gelen bu üç haber kaynağı gerçekten de bölgedeki farklı yüzleri gösteriyor bize. Bir yanda güveni temelden sarsabilecek bir kurumsal skandal iddiası var. Diğer yanda hani her an herkesin başına gelebilecek türden beklenmedik bir teknolojik arıza ve yarattığı panik, son olarak da doğal koşulların tetiklediği bir altyapı sorunu ve halk sağlığı uyarısı. Bölgedeki dinamiklerin ne kadar çeşitli olduğunu gösteriyor bu seçki.
Kesinlikle.
Şimdi de son durağımız Viyana'ya geçelim. Oradaki haber kaynağı da oldukça büyük yankı uyandıran bir operasyonla ilgili.
Evet, Viyana ve çevresinde Maliye Bakanlığı'na bağlı Mali Dolandırıcılıkla Mücadele Dairesi yani ABB tarafından yürütülen büyük bir operasyon var gündemde. Hedefte bir aile var ve iddia o ki bu aile yıllardır sistematik olarak vergi kaçırıyormuş.
Milyonlarca euroluk bir meblağdan söz ediliyor sanırım.
Aynen öyle. ABB, uzun süren bir takibin ardından Viyana ve çevresindeki 7 farklı adrese eş zamanlı baskınlar düzenlemiş. Suçlama, ailenin yıllar boyunca gelirlerini gizleyerek 7 haneli euro tutarında, yani milyonlarca euro vergi ve harç ödemekten kaçındığı yönünde.
Bu gerçekten çok büyük ölçekli bir iddia. Peki operasyonun kendisi nasıl geçmiş? Yetkililerin bu konudaki mesajı ne? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Operasyonun oldukça kapsamlı olduğu anlaşılıyor. ABB Başkanı Christian Akkerler'in bir açıklaması var kaynakta. Akkerler, vergi ve harç kaçakçılığının hani ekonomik adalet ve hukuk devletinin korunması için çok önemli olduğunu vurgulamış. Bu operasyonunda organize vergi suçların hangi sektörde olursa olsun, ne kadar gizlenirse gizlensin, eninde sonunda ortaya çıkarılabileceğini ifade etmiş. Yani devlete karşı işlenen bu tür suçların cezasız kalmayacağı mesajı verilmek istenmiş.
Anlıyorum. Peki operasyon sırasında somut olarak neler ele geçirilmiş? Bu tür operasyonlarda genelde dikkat çekici bulgular olur.
Evet, var. Haber kaynakları baskınlarda lüks otomobillere, pahalı saatlere ve oldukça yüklü miktarda nakit paraya el konulduğunu belirtiyor. Hatta çok ilginç bir detay var. Bir narkotik köpeği ustaca gizlenmiş 60 bin euro nakit parayı bulmuş.
Narkotik köpeği mi? Parayı mı bulmuş?
Evet, aynen öyle. Paranın kokusunu almış demek ki. Ayrıca çok sayıda iş evrakına, bilgisayarlar, tabletler gibi elektronik cihazlara ve akıllı telefonlara da delil olarak el konulmuş. Ele geçirilen tüm bu mal varlığının da ileride verilebilecek olası cezaların tahsilatını güvence altına almak amacıyla devlet korumasına alındığı bilgisi de var.
Bayağı kapsamlı bir operasyon olmuş gerçekten. Maliye Bakanı Markus Marterbauer'in de konuyla ilgili bir açıklaması olmuştur herhalde. Bu tür büyük olaylar genellikle siyasi yankı da uyandırır.
Doğru. Maliye Bakanı Marterbauer de bir açıklama yapmış. O da vergi kaçakçılığının dürüst vergi mükelleflerine zarar verdiğini, adil rekabeti baltaladığını söylemiş. Haksız avantaj sağlamaya çalışanların ağır cezalarla karşılaşacağını vurgulamış. Haber kaynağında ilginç bir nokta daha var. Bu operasyonun özellikle Viyana'daki taksi sektöründe ciddi bir endişe yarattığı belirtiliyor. Çünkü ele geçirilen belgelerin incelenmesi ve analizi daha yeni başlamış.
Anlıyorum. Yani bu soruşturma daha da derinleşebilir, başka kişi veya şirketlere de uzanabilir demek bu. Yetkililerin kara koyunların eninde sonunda hesap vereceği yönündeki vurgusu da bunu destekler nitelikte.
Bu operasyon anlaşılan o ki sistemdeki açıklardan faydalanarak haksız kazanç elde etmeye çalışanlara yönelik çok ciddi bir uyarı niteliği taşıyor.
Kesinlikle. Evet, bugün ele aldığımız haber kaynakları bizi Niederösterreich'teki hava olayları ve iklim değişikliği bağlantılı endişelerden aldı, Tirol'deki polis skandalı iddiası, trendeki panik ve su uyarısı gibi farklı olaylara götürdü. Son olarak da Viyana'daki bu büyük vergi kaçakçılığı operasyonunun detaylarını inceledik. Avusturya gündemindeki çeşitli riskleri, endişeleri ve gelişmeleri yansıtan oldukça zengin bir içerik olduğu diyebiliriz.
Gerçekten de öyle. Bugün incelediğimiz bu haber kaynakları Avusturya özelinde baktığımızda hem doğal afetlere karşı hazırlıklı olmanın, toplumsal dayanıklılığın ne kadar önemli olduğunu, hem de kurumsal denetim mekanizmalarının, şeffaflığın ve tabii yasalara uymanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gösteriyor. Riskler çok farklı biçimlerde karşımıza çıkabiliyor. İşte bazen doğadan kaynaklanıyor, bazen insan hatasından, bazen de burada olduğu gibi kasıtlı eylemlerden. Bu olaylar ışığında belki de hepimizin, sizlerin de kendine sorması gereken soru şu olabilir. Hem bireyler olarak bizler hem de toplum olarak genel anlamda bu tür beklenmedik risklere ve sistemdeki potansiyel zafiyetlere karşı acaba ne kadar hazırlıklıyız? Ve daha da önemlisi bu hazırlık seviyemizi arttırmak için neler yapabiliriz, hangi adımları atabiliriz? Sanırım üzerinde düşünmeye değer bir konu.
Tüm haber detayları için avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İyi günler dileriz.